Yaşasın son ders beden. Çok seviyorum beden dersini.
Ay en sevdiğim ders, en sevdiğim ders yaşasın Ece. Hadi at Ece, sırayla sırayla. Öğretmenim bana da sıra gelsin. Orçun.
Orçun
Hoppa.
Ah, atamadım ya.
yerimize geçme.
Atamadım ya. Hop. <laughs>
Woo!
Hop.
Orçun kızlar. Öğretmen ne dedi Orçun? Kızlar bu tarafa dedi, erkekler bu tarafa dedi.
Tamam tamam hadi son bir kere daha denedim.
Oo!
Ah olmadı.
Durun durun.
Allah'ım yarabbim. Sırası. Heh.
Şeker nerede? Ezildi mi yoksa? Ay buradaymış.
Sırası gelen atsın. Sırası gelen atsın. Arkadaşlar sırası gelen atsın.
Hop.
<laughs>
Çok seviyorum beden dersini. Bu arada Aleyna, Aleyna.
Ben de ya. Heh. Efendim Ece?
Bugün Brookhaven'ın şehir merkezinde panayır kurulacakmış. Gelecek mi? Bütün arkadaşlarımız gidecek.
Ya Ece niye daha önce söylemedin? Annemden izin almayı unuttum. Önce eve gidip annemden izin alalım, sonra panayıra gidelim, olur mu?
Tamam. Aa, iyi misin?
Tamam.
Hop.
İyi misin arkadaşım, iyi misin?
Ana ne oldu? Ah kafasına, <laughs> kafasına top gelmiş.
Bayılmış.
Ece arkadaşlar toparla, toplanın.
Efendim.
Arkadaşlar toplanın. Herkese söyleyelim, belki kimsenin haberi yoktur.
Toplan.
Onlar da annesinden izinli. Toplanın arkadaşlar, toplanın.
Arkadaşlar panayıra gelecek misiniz?
Efendim.
Panayır var merkezde bugün.
Ben, ana merkezdeki panayıra gelecek misin?
Görüşürüz.
O, Orçun annenden izin aldın mı?
Ya,
Panayıra gelecek mi?
ben annemden izin aldım. İzin almadım ama benim annem her türlü izin verir.
Ya boyu
Ya evet ya,
<chuckles>
niye küçülüyor bu Orçun'un?
Orçun zaten yaramaz. <laughs> Tamam. O zaman arkadaşlar şöyle yapıyoruz. Zil çalınca bisikletlere binip bizim eve gidelim, tamam mı? İzin almayan, annesinden izin almayan da alsın.
Tamam.
Sonra da panayıra gidelim, tamam mı?
Olur. Aa bak.
Tamam. Hadi. Ha, gelin biraz da futbol oynayalım ya.
Bakın bakın.
Azıcık da futbol oynayalım. Ankara Messi, Ankara Messi.
Tamam. Angaramisi angaramisi.
Koşun koşun koşun.
Angaramisi angaramisi.
Ya neden?
Misi misi.
Ya ben Me- Messi tişörtü almadan ön- alıyorum.
<laughs>
Futbol oynamak istemiyorsunuz. Almıyorum ama istiyorsunuz ya. Allah Allah.
Angaramisi angaramisi.
Ya biz seni, seni
Durun.
Arkadaşlar.
kandırdık.
Arkadaşlar şöyle dizilin.
Arkadaş,
İlk önce takımları seçelim. Şöyle dizilin hepiniz.
Kızlar erkekler, kızlar erkekler, kızlar erkekler.
arkadaşlar herkes topunu silsin. Topunu silsin herkes, futbolu daha bilmiyorsunuz.
Evet de az erkek var.
Futbol bir topla oynanılır.
Olsun.
Futbol bir topla oynanılır.
Tamam.
Ve ve evet.
Hadi hepiniz dizilin.
Erkekler bu tarafa geçin, kızlar bu tarafa gelin. Erkekler bu tarafa geçin.
Bakalım ne kadar fark olacak.
Heh. Tamam hadi.
Baksana. Üç erkek var.
Üç, iki, bir. Başlayın. Hadi bakalım. Gol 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 gol.
Hangi top? Hangi top? Hop, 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 hop.
Bu top, bu top, bu top, bu top, bu top, bu top. Allah çabuk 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 çabuk.
Çabuk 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 çabuk.
Erkekleri gol atmamız lazım. <laughs> Kızlar, aa, kızlar kazanacak, kızlar kazanacak.
Çabuk. Çabuk.
Hadi Şevval, hadi hadi hadi.
Hadi.
Hazal çabuk.
Ya şuna bir bırak.
Anam Yağız kalede duruyor. Bizim kalede kimse durmuyor. Sıla'cık, Sıla kalede dur. Aa, gol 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 gol.
Aa, gol.
Oley.
Ya
Gol. Kalede durun Hazal.
Kızlar bir sıfır. Bir dakika arkadaşlar.
erkekler.
Şu topların hepsini bir atın bakayım.
Çıkartın çıkartın çıkartın. Bir, bir tane top olsun.
Benim topum olacak.
Tamam.
Benim topum.
Erkekler kendinizden utanın ya.
Tamam.
Şaka şaka.
<laughs> Vallahi.
İyi oynadınız.
Tamam şu top olsun.
Ben çok kötü oynadım.
Ece gel şu top olsun.
<chuckles>
Ortaya getir Ayaz şu topu.
Ayaz ortaya.
Ortadan başlayacağız.
Durun ben.
Heh.
Evet topa Heh.
Heh, tamam. Bir, iki.
Tamam, ortada bir top var. Şu top, şu top, şu.
Şu mu? Hangisi? Bu
Evet
Şu, şu, şu.
mu?
bir durun. Ortaya top koydum. Hadi, hadi.
Tamam gel Ece koymuş. Tamam baştan baştan baştan.
Heh.
Başka top koymayın. Heh, bu top hadi.
Tamam koydum.
Şu.
Bir, iki, üç.
Hadi kızlar, hadi kızlar, hadi kızlar.
Allah!
Allah!
Nereye gitti?
Efe <laughs> burada burada burada.
Kalemizde dursanız da ya.
He, o mu?
Allah Allah.
Allah bir aşağı gidiyor. Ay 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 ay.
Zula gel.
<laughs> Erkekler kazanacak.
Ay ay ay.
<laughs> Hayır hayır tutun kızlar.
Aa!
Allah tutun. Ay, gel, gel yaşasın.
Çıktı çıktı çıktı.
<laughs>
Ya nasıl tuttular ya?
Koşun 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 koşun.
Ya Yağız
Nasıl?
Koşun ittirin topu.
kalede. Hadi hadi vurun vurun vurun. Arkadaşlar vurun.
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 Aa, ah dışarı gitti.
Aa!
Dışarıda, dışarıda.
Hayır hayır hayır.
Aa, Ece.
Gol.
<laughs>
<laughs> Efendim.
A!
Bakın bakın. Hadi gelin. Artık zil çalmak üzere. Gidelim eve.
Ama ben çantamızı alın. Öğretmen çantada, sınıflar çantada. Öğretmen çantada ne ya? <laughs> Çantamı
Öğretmen
<chuckles>
alayım.
çantanızı alın demişti.
Tamam sınıfa gidip çantamızı alalım.
Hadi hadi koşun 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 koşun.
Koşun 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 koşun. Of ya çok susadım ama annem terli terli su içme diyordu.
Oh.
Aleyna bak.
Ne? Hop.
<chuckles>
Oh su.
Ya ama annen kızmıyor mu senin ya? Benim annem kızıyor.
Ya. <laughs> Hem de soğuk.
Heh. Ben taktım çantamı. Aldınız mı arkadaşlar çantanızı? Hadi gidelim bakın.
Aldık aldık.
Ece yeni çantam nasıl?
Bakayım.
Bak annem yeni aldı.
Neredesin?
Buradayım buradayım.
Aa çok güzel.
Buradayım, buradayım.
Heh, heh.
<laughs>
Şuradan çantamın defterlerimi de koyayım.
Hadi hadi gelin gidelim.
Hoppa.
Hemen.
Tamam bisikletimi de aldım. Herkes aldı mı bisikletini?
Aldık aldık. Hemen hızını da arttırayım ben. Gidelim.
Durma ya yavaş git diyor annem ya.
Uuu, durun durun, kedimi kucağıma alayım ben.
Orçun. Ya.
Kedim gel gel gel.
Ece öğretmen gene gizli gizli kedini okula getirdiğini görürse seni mahveder, haberin olsun.
Aldım. Allah Allah, kedim değil mi o benim?
Haberin olsun.
İstersem getiririm, istersem getirmem.
Ama öğretmen diyor ki okulda kedi yasak. Arkadaşlar herkes evine gidip para alsın. Para para. Panayırda çok para lazım.
Para mı? Ben çoktan parayı aldım
Evet.
Para mı?
ki.
Ece yani tabii haberin varmış.
Şapkamı sakladım.
Benim haberim yokmuş. Gel beni bekle kapının önünde. Bekleyin ben gideyim annemden izin alayım.
Niye bekliyorum? İçeri gireceğim. <gasps> Annesi!
Ya ama ne yapıyorsun Ece?
Aleyna'nın annesi!
Şaziye.
Neredesin? Şaziye teyze!
Şaziye benim annemin adı. Şaziye teyze.
Şaziye, Şaziye teyze!
Ya Ece.
Aha para.
Arkadaşlar siz şurada oturun. Annem galiba tuvalete gitmiş.
Para para para.
Ben gideyim bir yukarıdaki tuvalete bakayım. Ya aşağıdaki tuvalette mi? Neredesin anne ya?
Hı.
Heh.
He.
Tamam bekleyin.
Hadi hadi oturun.
Anne, anne.
Şşt, yaramazlık yapmayın.
Biz biz Pınar'a gittik.
Arkadaşlar niye hepinizin saçı aynı ya?
Pınar ya.
Ne ara yaptırdınız hepinizin saçı aynı?
Anne arkadaşlarım diyor ki Pınar Pınarya diye bir yer Pınarya diye bir yer açılmış.
Var ya çok güzel olmuşsun Selen.
Oraya gideceğiz. Pınarya.
Orçun Pınarya değil, Pınarya değil, Panayır.
<chuckles>
Benim annem izin verdi bu.
Panayır.
Orçun nerede? Orçun nerede ya?
Orçun nerede?
Benim annem izin verdi. Hadi gidelim. Para da aldım.
Ho, ben de para aldım bak.
Ay
Dur, Orçun burada. Heh, Orçun.
Annem anneme söyledim izin a- izin verdi ama para vermedi.
Heh.
Dedi ki sen bir şekilde al böyle kaç dedi.
Heh. <laughs> Ama Orçun annene söylerken ben duydum Pınarya dedim.
<laughs>
Pınarya ne ya? Panayır, Panayır.
<chuckles>
Pınar ya, Pınar ya. Hadi gelin hadi.
Allah'ım inşallah Panayır çok güzeldir ya.
Ay, panayıra bak.
Oo.
Vay.
Baksanıza panayıra.
Evet.
Merkezi çok güzel yapmışlar. Oba, dondurmacı da gelmiş arkadaşlar.
Evet.
Bakayım, vay be.
Pamuklu şeker de var, yaşasın.
Bakın bakın dondurmacı, elektrik, sonra
Dondurma.
Ece kanka.
cotton candy. Efendim.
Ece kanka gelsene yanıma bak, buradayım Ece kanka. Bak buradayım, zıplıyorum bak kanka bak.
Geldim.
Ha, şuradan bakalım Ece kanka neler gelmiş, gel. Baksana.
Burada bir tane dondurmacı gelmiş.
Oh.
Anam telefoncu bile gelmiş.
Telefoncu gelmiş. Ee, sonra sebze meyveci,
Sebze, sebze meyveci var.
Arkadaşlar koşun ben arkadaşlar koşun yarım saat bedava Atari.
limonatacı,
Ne? Koşun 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 koşun,
Starbucks ve
<chuckles>
bedava Atari varmış.
dondurmacı.
Bedava Atari.
Koşu koşu koş koş koş.
<chuckles>
Ben kaptım bir tanesini.
Ben de kaptım bir tanesini, kalmayanlara e, kusura bakmayın.
<chuckles>
Kedim gel biz beraber oynayalım.
<laughs>
Gel sen de oyna gel.
Oh
<chuckles>
Gel.
Mario. Atlayacağım ben. Vay, ben birinciyim, ben birinciyim, birinci oldum.
Ya nasıl
<laughs>
Oh.
ya?
<laughs> Kanka ben bunda çok hızlıyımdır kanka.
Kedim. Gel sen de dene.
Oo.
E, boyu küçük ki.
Ya
Ece sen Tetris mi oynuyorsun?
Evet evet ben Tetris oynuyorum.
ya ya uçan
Gel değişelim. Biraz sen Mario oyna, biraz ben Tetris oynayayım.
Aa ben Mario'da çok iyiyim.
ya bir şey diyeceğim, bu uçan kuş uçan kuş beni öldürüp duruyor ya, bu ne?
Ha? Ya
<chuckles>
Oynayacak mı?
saf mısın ya? Saf mısın? Çekil ben oynayayım.
Alın.
Çekil. Kalk, çekil. Çekil.
Tamam.
Gel.
Bakın
Ben de birinciyim.
Baksana.
bakın benim kedim de oynuyor.
Heh.
<laughs> Bak.
Anam ya bakayım.
Hem de
<laughs>
Ya.
birinci oldu.
Görmeden oynuyor.
Kedi sen nasıl Mario oynuyorsun ya? Baksana uzanamıyor ki.
<chuckles> <laughs>
Tuşlara bakıyor anca.
Evet evet annem.
Ece bak, baksana Ece. Senin kedin böyle bak bak. Dur bir şey yapacağım. Baksana bir bak bak. Dur bir dakika. Nerede bu aktivite ya?
Bakayım.
Aktivite. Nerede bu aktivite ya? Bulamadım. Şey yapacaktım. Komik yapacaktım. Miyav miyav miyav. Miyav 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 miyav. <laughs> Allah.
<laughs> Hemen şöyle.
Ece başka neler gelmiş ya?
Hadi hadi gelin ya başka şeylere bakalım. Bakın ice cream gelmiş. Takocu gelmiş.
Allah. Annem burayı görmesin. Her dakika kahve içer.
Sosisli.
Ondan sonra babam da anneme bütün paraları kahveye mi harcadın der.
<laughs>
<laughs> Arkadaşlar kahve içmeyin. Bu yaşta kahve içilmez.
Ben limonata alacağım.
Bir dakika, bir dakika.
O.
Herkes bir şey alsın. Kim ne alacağını söylesin. Bir dakika arkadaşlar. Paraları hapur hapur harcamayalım. Ece sen Limonata mı aldın?
Aha.
Evet, ben limonata aldım.
Bir şey diyeceğim.
Heh.
A! Limonata yirmi beş kuruşmuş.
Şunları bırakayım.
Hemen bir tane alayım.
He.
Buranın sahibi nerede?
Orçun. Orçun sen ne aldın?
Ben tabii ki de cotton candy.
Ben bir tane ben bir tane limonata, limonata.
Ya tamam ben de ben de şeker şeker şeyinden alacağım ya. Neydi bunun adı? Pamuk şekeri.
Cotton candy, evet, pamuk şeker.
Pamuk şeker aldım ben.
Ben bir tane de dondurmacı mı, dondurma mı alsam?
Limonata.
Şuradan bir tane de
Limonata.
Ayaz.
dondurma.
Ayaz. Ne yapıyorsun ya?
<coughs>
Telefon mu alacaksın? Arkadaş Allah'ım ya Rabbim. E iPhone on dört Pro Max kaç lira olmuş?
Ama bak bak bir şey diyeceğim.
Senin haberin var mı?
Burada iPhone, bakın ben daha dün baktım yüz bin T L'ydi ama burada nedense on dört bin T L.
Ya ikinci eldir bu ya. Bozuktur, bozuktur. Kandırıyor sizi arkadaşlar.
Bakayım bakayım.
Almayın, almayın arkadaşlar.
Aa, şifre de yok.
İkinci eldir o.
Bu, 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 bu çakma değil. Çakma değil. Alın, alın, alın. Çakma değil.
Arkadaşlar yumulun. Yumulun iPhone on dört Pro Max'lere.
Yumulun iPhone'lara. Oh, ben bir tane kaptım vallahi. <laughs>
Ece bu tablette, bu tablette gerçek mi ya? Baksana sen anlıyorsun.
Bakayım.
Heh. Bak bakayım.
Evet evet, gerçek çakma değil. Tablet de alalım hemen.
Ana!
Oo.
On, on dört bin liraya tablet aldım ya. Yuh.
Ben on dört bin liraya telefon, on dört bin liraya da hop tablet aldım.
<chuckles>
Başka ne alsam?
iPad. Ece bu iPad dokuzuncu nesilmiş ya.
Starbucks.
Yuh. En güzeli mi bu? Kaçıncı nesil en güzeli? Ben takip
O!
Evet evet.
etmiyorum ki.
En güzeli galiba senin dediğin. Ya öf, bir şey diyeceğim.
Oo.
Buraya standlar açmışlar da insanlar yok. Ne zaman gelirler? Ben şuradan bir donat falan almak istiyorum.
Ya bir dakika bir şey diyeceğim. Önce parkta oynayalım. Ondan sonra karnımız acıkınca da buradaki sosisçilerden falan yemek yeriz, tamam mı?
Aa, nasıl yüzdüm ben?
Aman. Aha. Aha.
Aha! Bir şey geldi.
Heh.
Arkadaşlar.
Ne o? Gelen ne?
Bakın.
Bak, üçüncü elci.
Bakayım.
Ne bu?
Aa, üçüncü elci.
<chuckles>
Çabuk dalın dalın dalın.
Ana üçüncü elci geldi. <laughs> Üçüncü elci hanım. Bu ne ya? Ne satıyor bu?
Ya ya ya, galiba, hani, insanlar bi bir tane kullanır sonra ikinci elciye verir ya.
Bakayım. Evet.
Bunlar da ikinci elciden üçüncü elciye vermişler, üçüncü elci. Bunlar dandiktir ya, boş verin. <chuckles>
Yuh.
Bakayım.
Üçüncü elci ne ya?
<gasps> Arkadaşlar.
<laughs> Ne?
Para buldum içinde. Bu benimdir. Hadi bay bay. İçinde para buldum.
Ya, onlar insanların onlar insanların biriktirdiği paralardır.
İçinde para buldum.
Niye çalıyorsun? Koy yerine.
<laughs>
Ana Ece, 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 Ece,
<chuckles>
Efendim.
Ece, Ece. Baksana burada baksana yolu kapatmışlar. Buraya da bir sürü bir şeyler yazmışlar.
Abone ol, like at, mutlu kal, ünlem. Gülücük, like at, abone ol, like at, mutlu kal, kal.
Ece, Bunlar da Ayşem Ece Arı'nın arkadaşlarının, yani onu takip edenleri verdiği hediyeler mi?
Abone ol, Like at. Evet, eğer Ayşem Ece Arı'yı takip ederseniz size de hediye göndereceğim.
Baksana bir sürü hediye göndermişler sana. Vay süper, bize de bana da gönder o zaman. Ece.
Sen beni takip etmiyorsun ki. <laughs> Ediyor mu?
Etmez miyim? Etmez miyim? Tabii ki de ediyorum. Sa- salıncağı ben kapacağım.
Bakayım.
Salıncağı ben kapacağım.
Hayır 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 hayır.
Oo.
Ben kaptım. <laughs> Ayaz git.
<laughs> Ayaz, Ayaz sen geç kaldın Ayaz. <laughs>
Heye.
Hemen.
Anam ya niye doğurduruyorsun beni ya? Allah'ım ya Rabbim. Al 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 da bin. Heh, al da bin. Allah'ım ya Rabbim ya. Sallayayım mı seni Ece?
Evet evet, salla, sallanamıyorum.
Heh, çok ağır oldunuz çünkü siz ikiniz orada. <laughs>
Aa, sallanıyoruz.
Hoppa.
Aha. Gene bir şeyci geliyor. Bir şeyci geliyor. Yaşasın, bir şeyci geliyor.
Aha. Kostok nakliyat.
Ana!
<chuckles>
Kostok nakliyatın ne işi var burada?
Ben bir şu arkadaşı bırakayım buraya. Şimdi gidebilirim.
Ana! Kötü palyaço da mı gelecek yoksa?
Var ya, hele bir gelsin.
Vallahi var ya hep böyle var ya ayağımın altında ezerim onu. Ezerim onu, ezerim onu.
Hadi gelin neler aldığımızı gösterelim. Ben bir tane dondurma, bir tane pamuk şeker, bir tane limonata, telefon, ta sonra iPad, bir de bir çanta dolusu para aldım.
Ya Allah'ım ya Rabbim ya. Yuh ya. Bütün panayırı almışsın. Ama benim canım karnım çok acıktı ya. Ne yiyeceğiz?
Bilmem, şeyler de gelmedi. Orçun sen biliyor musun bunlar niye gelmedi?
Ya bunların sahipleri nerede ya? Orçun git çağırsana ya.
Ya ya bunların sahipleri mi? Tamam, hemen çağırmaya gidiyorum.
Tamam.
Hemen.
Koş çağır.
Orçun gitsin çağırsın. Oh be. Ayaz girmesene
Sosisçi.
Durun bir dakika, çalmadan şöyle içeriden bir tane alayım.
sahibi yokken. Ya almayın ya, hırkız mısınız siz? Almayın, çok ayıp. Ayaz, Ece çıkın içinden. Çok ayıp.
Ya.
Çok ayıp arkadaşlar.
Şaka şaka. Hadi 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 bırak.
Allah Allah.
<laughs>
Ama ben şimdi ben dondurma yemek istemiyorum. Karnım aç. Ece gelsene bir.
Neredesin?
Bak takocunun önündeyim.
Heh, gel.
Taco mu yesek? Taco mu yesek?
Sosisli mi?
Yoksa kızgın köpek miydi? Ne yazıyordu bunda?
Ee, köpek.
Sıcak köpek. Sıcak köpek.
Sıcak köpek.
<laughs> Sıcak köpek mi yesek?
Sosisli sosisli.
Ama sıcak köpek yazıyor üstünde.
Hayır, sosisli.
<laughs> Aa, yoksa cookie mi yesek? Çikolatalı falan.
Hmm, bence sosisli yiyelim.
Ya sosisli yiyelim bence. Sosisli. Arkadaşlar sosisli yiyenler sıraya girsin.
Sosis.
Sıraya girin, sıraya girin, sıraya girin.
Ben birinciyim.
Arkadaşlar sıraya girin.
Ben birinciyim.
Hoppa.
Ben birinciyim.
Tamam.
Arkadaşlar çıkın içinden. Çıkın. Ben birinciyim. Çıkın içinden.
Çık.
Çıkın.
İçine girmeyin arkadaşlar. Sahibi gelecek şimdi.
İçine girmeyin. Ayıp bakın.
Ay.
Sadece kedi içinde dursun.
Ece senin kedin de girmiş, o da çıksın.
Tamam dur ben alayım onu kucağıma.
Birileri beni çağırdı. Birileri beni mi çağırdı?
Aha. Aha sahibi geldi. Sosisçi amca sosis alacağız sosisçi amca.
Hop.
<laughs> Aa bu Orçun'un dedesi değil mi? Orçun'un dedesi sosisçide çalışmaya başlamış.
Ana.
Hayırlı olsun.
Ya durun, bıyığımı takmayı unuttum ya. Durun durun, bıyığım nerede benim?
Heh.
<laughs>
Nizamettin amca. Nizamettin amca.
Efendim efendim çocuklar.
Hadi gidin bize taco verin ya.
Ne istersiniz?
Sen sosisçiliğe mi başladın Nizamettin amca?
Evet evet ya.
Tamam, biz
Yeniden
Vay be.
sosis alacağız. A- am- amca şunları kovsana amca, içine giriyorlar senden habersiz.
Hop, çıkın çıkın çıkın. Çıkın. Bir daha görmeyeyim burada sizi.
<laughs>
Heh.
Tamam.
Evet bana bir tane sosisli.
Nizamettin amca ben bir tane sosisli istiyorum.
Al kaç kaç kaç.
Arkadaşlar çıkın. Çıkın çıkın çıkın.
Nom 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 nom. Buyurun parası.
Heh.
Teker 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 gelin.
Tamam Nizamettin amca. Oh teşekkür ederim. Oh ben aldım, şuraya gideyim oturayım.
Ya.
Arkadaşlar alanlar şuraya gelsin ki karışıklık olmasın.
Ya. Ya birader.
Ya bir şey diyeceğim. Benim kedim ne yiyecek?
Ya biraderler teker teker gelsenize böyle toplu toplu.
Ece.
Efendim?
<chuckles> Şöyle.
<laughs> Sosisinden versene, kediler sosis yerler.
Tamam koyayım hemen.
Heh.
Size de verelim.
Şuradan. Hop.
Ya ben doymadım ya. Heh. Oh be.
Tamamdır. Ah, aldı.
Alın yiyin arkadaşlar.
Oh.
Koydum.
Nizamettin amca.
İn kedi. İn de ye.
E, e, efendim, efendim çocuklar, efendim,
Koş ye.
Şey, şuraya birkaç kutu böyle birkaç kutu getirir misin sosisliden?
efendim.
Bir de içecek yok Nizamettin amca, susadık, boğazımıza kaçtı bu.
Ha, içecek mi istiyorsunuz? Kola.
Evet.
Hadi beş yüz tane içecek var. Hepsini teker teker sayın, bir tane seçin, tamam mı?
Tamam sayar.
Kola, e, meyve suyu, su, süt, kahve, mi-, yeşil milkshake, pembe milkshake, e, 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 çikolatalı milkshake.
Ee, sekiz tane etti, geriye kalan dört yüz doksan iki tanesine ne oldu?
Hangisi? <chuckles> Onlar, e,
Süt mü?
<laughs>
Tamam dur.
<chuckles>
Ne? Kedi süt mü istiyor? Nizamettin amca süt var mı?
Aleyna senin çantana süt koymuştum ben. Versene onu.
Al. Tamam dur sırtımı döneyim sana.
Ha, süt.
Dur dur alıyorum alıyorum.
Ha, al direkt iç. Aç iç.
Tamam güzelce al.
<chuckles>
Ya senin kedin süt içe içe karnı şişecek ya.
Aldım. Biberonuna da koyayım.
Benim karnım şişiyor süt içince.
Al annem. Al biberonuna koyayım. Gel.
Of.
Hop tamamdır.
Ben buraya niye sığamadım? Hah oturdum. Oh be.
Nom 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 nom.
Vah be.
Hmm, bu sosisliler çok güzelmiş.
Vah be.
Nizamettin amca teşekkürler sosisliler için. Oh karnım doydu vallahi ya.
Önemli değil çocuklar, önemli değil.
Var ya benim de.
Hatta, hatta şöyle de koyun, şöyle de koyun. Oh!
Nom.
Ece iyi ki bu panayır gelmiş ha.
Oh!
Çok güzel oldu değil mi?
Evet evet. Ben şu anda konuşmayacağım. Yemek yiyorum.
Nizamettin amca.
Nizamettin amca.
Efendim çocuklar.
Ne bu?
Efendim bu ne ya?
Ta- takocu da sen misin Nizamettin amca?
Hı. <chuckles>
Benim canım taco da istiyor.
Benim de canım taco istiyor.
Senin canın.
Ya doymadınız mı? Neyse alın bakalım şöyle teker teker.
Bana da ver Nizamettin amca, bana da ver. Bak zıplıyorum, bana da ver Nizamettin amca.
Sana da, sana da vereceğim. Herkes zıpladığı için. Heh, tamam. Aa, kim kapattı onu?
Ana!
Kim kapattı?
<laughs>
Aa!
<laughs>
<chuckles>
Aa, Nizamettin amca.
Arkadaşlar kapatın kapatın, Nizamettin amca açsın, biz kapatalım.
<laughs>
Aa, burada
<laughs> Nizamettin amcaya şaka yapıyoruz.
Nizamettin amca içeride kalmış.
Çok komik oldu.
<laughs> Hadi hadi hadi. Bakın şuradan da kilidini açalım. Hop.
<laughs> Nizamettin amca.
<laughs> Nizamettin amca bir şey mi oldu?
Ay, ne olacak ya?
<laughs> Arkadaşlar kapatın şu havai fişekleri.
<laughs> Hay Allah'ım yarabbim ya. Şşt. Arkadaşlar arkadaşlar gelin gelin, bir planım var. Gelin havuz başına gelin. Fişekleri açmayın bir dakika.
Geldik.
Gelin, aklıma bir plan geldi.
Ne geldi?
Şimdi Ece, bu Orçun bize hep yaramazlık yapıyor.
No.
Bizi gıcıklık yapıyor ya.
Hı hı.
Biz de onun dedesinin Nizamettin amcaya komiklik yapalım mı? Uğraşalım mı onunla? Ne dersiniz?
Tamam tamam.
Ayaz, Yavuz.
Nizamettin amca kaçma. Nizamettin amca.
Kaçıyor, kovalayalım. Nizamettin amca nereye gidiyorsun?
Nizamettin amca bir şey diyeceğim. Çok önemli.
Ne?
Dur dur para vereceğim. Dur. Para vereceğim. Dur Nizamettin amca para vereceğim.
Tamam tamam ama durun, deli ettiniz.
Aa!
Allah! Nizamettin amca ne yapıyorsun?
Nizamettin amca gel para vereceğim.
<laughs>
Para para.
Ana, bu Orçun'dan da çılgın çıktı.
Aa, Nizamettin amca para vereceğim diyorum.
Tamam. Eh,
Heh.
Gel.
evet.
Gel gel gel. Bakın nasıl geliyor. Bakın bak gel.
A, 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 a.
Gel. Ay nasıl da geliyor bak. Gel gel gel.
Ece havuza atacaksın, tamam mı?
Evet evet oraya götürüyorum.
Heh.
Oo!
Şimdi arkadaşlar hazır olun.
<laughs>
<laughs> Nizamettin amca suya düştü.
Dur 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 suyun, suyun içinde tutayım onun tişörtünden tutayım.
<laughs>
Ih, tamam suyun içinde.
Oo, Nizamettin amca.
<laughs>
<laughs> Ana, Nizamettin amcanın arabasını suya attılar.
Nizamettin amcayı itin. İtin Nizamettin amcayı. Tuttum tuttum tuttum.
A!
Nizamettin amcanın tişörtünden tutayım.
Nizamettin amca.
Hop.
Siz, siz şimdi görürsünüz. Bu arabam yedek olarak cebimde saklamıştım.
Ne?
<laughs>
<chuckles>
Cebinde yedek araba mı var?
Nizamettin amca. <laughs> Öleceğiz arkadaşlar.
Gelin buraya.
Aa! <laughs>
Ne oldu ya? Ay, bu araba da sıkıştı. Allah'ım. Ay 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 ne oluyor?
Hadi gelin yanıma, bu kadar delilik yeter bence.
Şaka yapamazsınız. Evet hadi gel Ece, buraya gel, merkezin tam tepesine. Gel.
Tamam.
Hani sana yazı yazmışlardı ya, oraya gidelim. Ha şöyle.
Tamam. Hop. Geldin mi Nizamettin amca?
He. Nizamettin. Geliyorum.
<laughs> Nizamettin nereden çıktı ya?
Geliyorum efendim. Geliyorum.
Neyse.
Ben uydurdum. <laughs>
Evet arkadaşlar, bu videoda bu kadar olsun. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atmayı, kanallarımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Sonraki bölümlerden görüşmek üzere. Hoşçakalın. Like, like, like.
Hoşça kalın.